T R T Türk ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Dünyanın dört bir köşesinden ve Türkiye'den bizleri takip eden izleyicilerimize kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. on Aralık Çarşamba bugün, saatlerimiz onu gösteriyor. Gündemimiz yine oldukça yoğun. Bugün yine Avrupa ve dünyanın farklı noktalarına canlı bağlantılar gerçekleştireceğiz ve gündemin son başlıklarından sizleri haberdar ediyor olacağız. Haberdar başlıyor. Değerli izleyenler, Eurovision iki bin yirmi altı müzikten çok siyasal gerilim ve değer tartışmaları ile gündeme geldi. İsrail'in katılımının kesinleşmesinin ardından büyük bir krize sahne oldu. İspanya, Hollanda, İrlanda, İzlanda ve Slovenya yarışmadan çekildiklerini açıkladılar. Bu gerçekten Eurovision tarihinde çok nadir gördüğümüz bir tablo ve konuya ilişkin detayları almak için şimdi Hollanda'ya bağlanıyoruz. Öğretim görevlisi Selami Coşkun bizlerle olacak. Selami Bey merhaba, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hayırlı sabahlar Eda Hanım.
Teşekkür ederiz, size de hayırlı sabahlar. Bu boykot dalgasının arkasında nasıl bir siyasi ve toplumsal zemin var? Öncelikle bunu sormak istiyorum size. Ülkeler hangi nedenlerle bu kararı aldılar? Buyurun sizden dinleyelim.
Teşekkürler. Ee, bildiğiniz üzere Hollanda daha önce bu e, İsrail'in Gazze'de yaptığı zalimlik konusunda farklı protestolar ortaya çıkmıştı. Daha önce Haberdar yayınlarında da bahsetmiştik bunlardan. Bunlardan örnek olarak kırmızı çizgi protestoları, iki yüz elli bin Hollandalı'nın sokağa çıkması. E, ardından toplumda bu İsrail'e karşı e, hareketler devam etti. Mesela üniversitelerde İsrail'deki üniversitelerle beraber çalışmama artık e, kararı alındı. Ve bu son adım olarak da Eurovision'a katılmama kararı gerçekten Eurovision tarihinde sizin belirttiğiniz gibi bir ilk. E, aslında burada e, sosyolog Thompson'ın bu e, vicdan, e, moral ekonomisi dediği kavram ortaya çıkıyor. Hollandalılar eskiden e, böyle siyasi dengeler, ekonomi dengeler üzerinden çok e, siyasi kararlar alırdı. Dengelere bakılır, öyle kararlar verilirdi. Fakat Thompson'ın belirttiği gibi bazen bu değerlerin e, vicdani bir karşılık, yani toplumun artık biz vicdani olarak buna dayanamıyoruz ve vicdani bir karşılık verip kitlesel olarak e, alttan yukarı, yani tabandan tavana doğru bir etki olduğunu görebiliyoruz. Bu olay da aynen böyle.
Bu e, İsrail'in katılımıyla beraber Hollanda'da gerçekten e, kültür sektörü, müzik sektörü artık ya bu kadar zalimlikten sonra böyle bir e, ülkeye böyle bir podyumun verilmesi gerçekten e, olmaz diye düşündürdü insanları. Bunun farklı sebepleri var. E, kısaca şöyle söyleyebiliriz. Birincisi, e, Hollanda tarafındaki argümanları saymaya çalışacağım. Hollanda daha önce oylamalarda usulsüzlük olduğu tartışması Hollanda'da bayağı etki yaptı. Bütün dünya, şöyle söyleyeyim, bütün salon İsrail çıktığında ıslıklarken birden İsrail'in puanları çok yüksek çıkması Hollanda'da da artık ya artık bu kadar da olmaz dedirtti ve bu Eurovision yarışmasının güvenilirliğine çok büyük darbe vurdu. Diğer taraftan biliyorsunuz bu E B U organizasyonu, Eurovision organizasyonu aslında medya sektöründe de çok önemli bir organizasyon ve Hollanda e, yayın kuruluşu şunu söyledi. Gazze'de gazeteciler katledilirken biz gazeteciler o insanlara o podyumda yer veremeyiz. Yani burada gerçekten bu vicdani reaksiyonu geri gö- görebiliyoruz. Kısa iç dinamik içinde bir şey söyleyeceğim. Bakın çok enteresandır. Hollanda geçen sene Eurovision şarkısı yarışmasıyla aslında bir şok yaşadı. Şoku da nasıl yaşadı? Şöyle yaşadı. Geçen sene Hollanda temsilcisi Joost Klein, Europapa şarkısıyla meşhur, diskalife oldu. Diskalife olma sebebi çok enteresandı. Çünkü e, İsrailliler bunu, e, Joost Klein'e fotoğraf çekilmek istemişler. Joost Klein de ben bunu istemiyorum, kabul etmiyorum demiş. Ardından hemen basın toplantısına geçildiğinde muhabirin biri Joost Klein, e, muhabirin biri İsrail sanatçıya şöyle bir soru soruyor. Sizin buradaki varlığınız diğer sanatçıların e, can güvenliğine tehlike değil mi diye bir soru soruyor. O esnada İsrail sanatçı ben buna cevap vermeyeceğim dediği anda Hollandalı sanatçı Joost Klein kameraların önünde neden cevap vermiyorsun, bir günde cevap ver söylemi, ertesi gün de aynı sanatçının diskalife olması bizi Hollanda'ya aslında şok bir duruma getirdi.
Evet.
Gerçekten bu kadar İsrail'in gücü var mıydı bu Eurovision'da söylemleri oluştu ve o günden bugüne de biraz toplumda Eurovision desteği azaldı diyebiliriz.
Evet, aslında daha öncesinde de yaşanmış bir takım olaylar vardı ve akabinde de iki bin yirmi altı yılı içinde böyle bir boykot kararı alındı diyebiliriz. Şimdi Hollanda için bazı sağlık verilerinin sonuçlarını değerlendirmek istiyorum sizlerle. Mental Sağlık Monitörü son verilerine göre iki bin on dörtten bu yana kaygı ve depresyon hisleri yaşayanların oranı belirgin bir şekilde arttı. Nüfusun yaklaşık dörtte biri, ki bence dörtte biri önemli bir rakam, son on iki ayda en az bir psikolojik rahatsızlık yaşadıklarını belirtiyorlar. Bu rapor doğrultusuna baktığımız zaman öne çıkan en çarpıcı bulgular sizce neler? Bu veriler bize ruh sağlığı konusunda nasıl bir tablo çiziyor? Buyurun, bunu da sizden dinleyelim.
Evet Eda Hanım, fark edersiniz ki neredeyse her hafta biz Hollanda'nın psikolojik durumuna, mental durumuyla ilgili sizle konuşuyoruz.
Evet.
E, bu aslında e, hep aynı konu diye düşünebilir insanlar ama gerçekten Hollanda'nın psikolojik bir çöküntü yaşadığı ortada. Önce rapordan birkaç veri paylaşmak istiyorum sizlere.
Evet, lütfen.
Ondan sonra da analizini yapalım. Ee, şöyle söyleyebiliriz. Çalışabilecek toplumda, yani on beş altmış beş yaş arası şu anda çalışabilecek topluma baktığımız zaman iki bin dokuz yılında yüzde on yedi nokta dördün psikolojik sıkıntılar yaşadığını görebiliyoruz iki bin dokuz yılında. on yıl sonra iki bin yirmi altı yılında bu rakam yüzde yirmi altı nokta bire geliyor. Tabii bu çok büyük bir artış ama bunu açıklama sebebimiz de tabii ki korona dönemi ve pandemi döneminde etkisi görebiliyoruz.
Evet.
Ama önce verilere devam edip sonra analizine bakalım. İkincisi, ev doktoruna gidenlerin dörtte birinin psikolojik nedenlerle ev doktoruna gittiği ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani her ev doktoruna giden insanın dörtte birinin e, psikolojik sıkıntılarla e, gittiği ortaya çıkıyor. Diğer tarafta bu da enteresan çünkü e, raporda gençlerle ilgili de önemli veriler var. yirmi üç yaşına kadar her on gençten birinin psikoterapi aldığı ortaya çıkıyor. Sadece psikolog değil, psikoterapi aldığı ortaya çıkıyor. Yani her on gençten e, biri. Tabii ki buradaki en önemli e, olaylardan biri de hastalık ödeneği alan insanların, ben hastayım çalışamıyorum diyen hastalık ödeneği alan insanların yüzde kırk ikisi de e, psikolojik sebeplerden dolayı hastalık ödeneği alıyor diyebiliriz.
Evet.
Toplum olarak, yani bir Hollandalı birey olarak biliyorsunuz sağlık ücretleri Hollanda'da çok yükseldi, sağlık masrafları.
Evet.
Kişi başına sırf psikolojik e, hastalıkların kişi başına Hollandalılara masrafı kişi başı beş yüz euro değerinde. Bu tabii ki yüksek bir e, miktar ve sadece ekonomik olarak da bakmayalım. Diğer taraftan psikologlardaki bekleme sıraları da gerçekten e, aşırı uzun. Ortalama en az üç ay bekleme süresi var bir psikolog için. Gençlik psikologlarında, şu, psikologlarında gençlik, e, gençlerin gidebileceği terapistlerde şu anda bekleme süresi en az altı ay. Yani bir psikolojik sıkıntı yaşadığın zaman düşün ki bir altı ay daha bekleyip e, bunu çözebilmen lazım.
Altı ay, evet.
O yüzden Hollanda'da son e, aylarda bir bir üç kampanyası başlatıldı. Bu bir bir üç kampanyası da bu bir acil numara.
Evet.
Eğer e, hayatta kendinizi, e, insanların kendini e, hayattan uzaklaştırmak istediği zaman bu numarayı arayıp buradan yardım alabiliyorlar ve bu e, rakamlar önümüzdeki haftalarda çıkacak ama yoğun bir artış olduğu da e, görülüyor.
Hı hı.
Evet, şimdi artışa bakacak olursak özellikle az önce sizin de belirttiğiniz gibi gençler ve de kadınlar arasında çok daha belirgin olduğunu görüyoruz. iki bin on dörtte kaygı oranları daha düşükken son yıllara baktığımız zaman özellikle pandemi dönemi sonrasında ve e, ekonomik baskı gibi etkenlerle duygusal sorunların daha da derinleştiğini görebiliyoruz. Peki gençler neden bu kadar kırılgan hale geldiler? Sosyal medya, eğitim baskısı, gelecek kaygısı ve pandemi sonrası travmaların payı bu süreçte ne kadar büyük sizce? Bununla ilgili görüşleriniz neler?
Aslında Eda Hanım, sorduğunuz sorunun içerisinde analizi yapmış bulundunuz. Birincisi pandemi. Pandemi de aslında biliyorsunuz korona pandemisi çok zor geçti Avrupa için. Neden zor geçti?
Evet.
Şimdi şu örneği anlatmak istiyorum insanlara. Biliyorsunuz şehirdeki insanlar pandemiyi daha sert yaşadılar. Çünkü dışarı çıkma yasağı falan bu insanlara gayet sıkıştırdı.
Doğru.
Memleketteki akrabalarımızla görüşürken insanların köye gittiğini ve köyde daha çok alan bulduklarını, dışarıya çıkabildiklerini, doğayla iç içe olduklarını gördük. Bunun pozitif etkisi oldu ama e, Hollanda'da bu opsiyon yoktu.
Tabii.
Yani pandeminin etkisi gerçekten psikolojik olarak yani direkt bir etkisi var. Bu kabulüm. Bu raporlarda da ortaya çıkıyor.
Doğru.
İkincisi modern yaşam.
Hı hı.
Modern yaşamında e, problemi şu, e, şehirler kalabalık, sistem içerisinde, insan bir sistemin içerisinde yürüyor. Daha önce de söyledik bunu yayınlarımızda. E, eş, eşler evleniyor, ev alıyorlar. Bunun ipoteği ödenecek. İkisi de mecbur çalışması lazım.
Tabii.
Çocuk geldiği zaman sabahın köründe çocuğu e, okula bırakıyorsun sabah altısında yedisinde. Çünkü herkesin anne babası burada bakamıyor. Ee, okula bırakıyorsun, akşam çocuğu alıyorsun, bütün gün çocuğunu görmüyorsun ama mecbur çalışmalısın çünkü sistem seni buna zorluyor. Yani aslında bu modern sistemin de insan psikolojisine baskısı kesinlikle e, ortada.
Evet.
Gençler konusunda özellikle gelecek kaygısı görüyoruz.
Evet.
Daha önceki raporları da tabii ki araştırdık gençlerle ilgili. Gençlerin kendi hayatlarıyla ilgili ben okurum, ben hayatımı pozitif sürdürürüm düşüncesi olsa da toplumsal kaygıları gerçekten çok.
Doğru.
Ee, gençlerde aslında en önemli benim fark ettiğim konu şu Eda Hanım, e, gençler anı yaşayamıyor. Yani şu anı, kendi anlarını yaşayamıyor. Her zaman kafalarında ya ilerisi ya bir sonraki hamle. Yani şu bir, bir önümüze, bir gencin önüne bakıp da şu dağa bakıp da e, efkarlanıp da şu anı yaşama, zaten Hollanda'da dağ da yok da hani en azından şöyle bir şöyle bir anı yaşama hissi yok gençlerde.
Doğru.
O yüzden hep bir önceki adımı düşünmeleri gençlerdeki performans baskısını çoğaltıyor.
Evet.
Anneler, babalar çocuklardan bazı beklentileri var. Okuyacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diyorlar. Ve bu da gençlerde gerçekten anı yaşamakta
Bir baskı da Oluşturuyor. Şimdi aslında Hollanda'da her hafta bu başlığı konuşuyoruz ama konuştuğumuz, sürekli konuştuğumuz bir başlık var ki o da siyaset biliyorsunuz.
Kesinlikle oluşturuyor.
yirmi dokuz Ekim'de yapılan seçimlerin üzerinden aslında yaklaşık kırk gün gibi bir süre geçti ve buna rağmen hala yeni hükümet kurulabilmiş durumda değil. Konut krizi, göç politikaları, enerji güvenliği, ekonomi ve savunma gibi başlıklar koalisyon görüşmelerinin merkezinde yer almaya devam ederken geçtiğimiz hafta hatırlarsanız sizlerle de konuşmuştuk, yayınlanan bir ara rapor vardı ve bu raporda da sürecin ne kadar zorlu ve karmaşık ilerlediğini gözler önüne sermiştik aslında. Bu siyasi çıkmazın arkasında nasıl bir tablo var ve partiler nasıl bir işbirliğine zorlanıyorlar? Son olarak bunu alalım sizden, buyurun.
Eda Hanım, konuyu kısa tutacağım çünkü bu formasyon süreci dizi bölümünün kırk yedinci bölümü, haftaya kırk sekizinci bölümüne bir daha bakabiliriz.
Evet. Lütfen. <laughs> Evet.
O, olay şu, kısaca anlatalım. D altmış altı S D A Partisi ikili mutabakat imzaladılar.
Evet. Hı hı.
Bu mutabakat metni üzerine diğer siyasi partileri e, bulmak istediler, bir çoğunluk yapmak istediler. Bu çoğunluk opsiyonu olmadı şu anda.
Hı hı.
Çoğunluk opsiyonu olmadığı için e, S D A ve D altmış altı Partisi o zaman Yeş, e, sağcı F V D, Liberal Yeşil Göz'ün Partisi F V D ile bu yola devam edelim dediler.
Hı hı.
Bu üçlü partide toplam altmış altı sandalyeye ulaşıyor.
Hı hı.
Biz daha önce dedik ki Hollanda bir merkezi hükümet kurmak için aslında oy sonuçları oraya gösteriyor ama Yeşil Göz'ün Partisi solcu e, Yeşil Sol ve İşçi Partisi'ni bloke ettiği için şu andaki Hollanda'daki beklenti şu: Hollanda artık biz azınlık hükümeti kuralım diyorlar.
Hı hı.
Yani D altmış altı S D A ve V V D Partisi'nin bir azınlık hükümeti kurup konular üzerinde meclisten çoğunluk almayı talep ediyorlar diyebiliriz.
Evet.
Ama ben yine de bunu burada sonlanacağına inanmıyorum. Ben yine de Hollanda'da merkezi bir hükümet kurulacağını düşünüyorum.
Evet, artık arkası yarın gibi bir sürece girmeye başladı bu süreçte. Ee, sizinle yine bu konuları konuşuyor ve değerlendiriyor olacağız Selami Bey. Teşekkür ederiz. Yine önemli konu başlıklarını değerlendirdik. Hollanda'ya selamlar.
Selamlar Eda Hanım.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Amerika Büyükel-, Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki F otuz beş savaş uçağı meselesinin birkaç ay içerisinde çözülebileceğini açıklaması Atina'da ciddi bir endişeye neden oldu. Yunan basınında ve siyasi çevrelerde denge bozulur mu tartışmaları da akabinde başladı tabii ki. Şimdi konuya ilişkin detayları almak için Yunanistan'a bağlanıyoruz. T R T muhabirimiz Necat Ahmet bizlerle olacak. Necat Bey merhaba, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, sağ olun.
Necat Bey, bu açıklama Yunanistan'da neden bu kadar büyük bir tedirginliğe sebep oldu? Buyurun sizden dinleyelim.
E çünkü savunma sanayinde Yunanistan biliyorsunuz, Türkiye kendi e, savunma sanayisinde kendi e, silahlarını üretirken Yunanistan buna karşılık e, yurt dışından almak zorunda kalıyor. Ve burada şimdi e, büyükelçilere de baktığımızda hatırlarsanız Tom Barrack Türkiye'ye bayağı bir ay önce geldi.
Evet.
E, A B D'nin Yunanistan Büyükelçisi de e, Atina'ya e, yaklaşık bir yirmi gün önce teşrif etti daha. Şimdi Tom, Tom Barrack'ın Türkiye'ye destek vermesi, özellikle de e, Barrack'ın geçtiğimiz günlerde yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen bir konferansta Türkiye ile ilgili yaptığı değerlendirmeler tabii Yunanistan için kaygı verici ve tehlikeli bir gelişme olarak e, söylendi, yazıldı Yunan basınında.
Evet.
Türkiye A B D yakınlaşması endişe verici başlıkları atıldı ve yeniden e, dendiği gibi F otuz beş programına dönüş ihtimali tehlikeli bir gelişme olarak yorumlandı. Şimdi Yunan basını NATO'nun önemli bir parçası ve bölgesel istikrar merkezi olduğunu söyledi Türkiye'nin ve S dört yüz konusunun da dört ila altı ay içinde yine çözüleceğini belirtti. Yunan basınında S L Press'e dayandırılan haberde, makalede A B D'nin Türkiye'yi vazgeçilmez görmesi Atina'yı kaygılandırıyor başlığı atıldı. Ve Barrack'ın Gazze görüşmelerinde Türkiye olmasaydı biz başaramazdık, Türkiye bizi kurtardı sözleri de Yunanistan için kaygı verici olarak nitelendirildi. Şimdi bu açıklamaların ötesinde yaşanan gelişmeler, Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı tezlerini tamamen geçersiz kıldığı hem sosyal medyada hem de Yunan basında bu şekilde yansıdı. A B D bölgesel krizlerde bölgesel krizleri çözmede Türkiye'yi merkeze koydu ve Yunanistan'da masanın kenarında oturuyor yorumları yapıldı hem sosyal medyada hem Yunan basınında. Yunanistan, Türkiye'nin Orta Asya ve Balkanlarda bölgesel bir güç olarak e, kabullenemiyor ve e, şu anda da kaygısı o sebepten diyoruz.
Evet, şimdi de Yunanistan'dan bir doğal afet haberiyle devam etmek istiyorum. Şiddetli sel ve fırtına felaketi ülkenin önemli askeri noktalarından biri olan Elefsina hava üssünü vurdu ee, ve hangarların su altında kaldığı, e, Başbakan ve Dışişleri Bakanı'nın kullandığı devlet uçaklarının da zarar gördüğünü bildirdiler. Yaşanan bu olay Yunanistan'ın askeri altyapısı açısından ne anlama geliyor? Öncelikle onu sormak istiyorum. Bu tür bir zaaf ülke güvenliği açısından nasıl değerlendirilebilir, nasıl yorumlanabilir? Buyurun, sizin görüşlerinizi alalım.
Şimdi yine hem Yunan basınında hem sosyal medyada Viron kasırgası Atina'yı ve etrafındaki bölgeleri vurdu.
Evet. Hı hı.
Bayağı yerde sel problemi yaşandı. Ama burada hangarlar su altında kaldı.
Evet.
Yunanistan'ın Elefsina bölgesinde sizin de dediğiniz gibi yüz on ikinci Hava Üs Komutanlığı'nda bulunan e, bakımı, bakım hangarı Viron fırtınasının ardından adeta göle döndü.
Evet.
Şimdi İDİSİS gazetesinin yayınladığı e, görüntüler ve fotoğraflar da bunun ispatı oldu. Hava üssünün yakınında bulunan bir dere taşmamasına rağmen e, burada hangarı su basması Yunan ordusunun altyapı çalışmalarındaki zafiyetini gösteriyor aslında.
Evet.
İşte bu zafiyette hem sosyal medyada hem de Yunan basınında alay konusu oldu. Yunan Hava Kuvvetleri'nin e, S yüz otuz nakliye uçaklarının konuşlandırıldığı ve tabii ki Yunanistan Başbakanı ile Dışişleri Bakanı'nın devlet uçaklarının da olduğu ve zarar gördüğü bir hangardan bahsediyoruz. Hatırlarsanız Dendias Savunma Bakanı e, Türkiye'nin S yüz otuz uçağı düştüğünde e, tüm yüz otuz S yüz otuzları bir araya toplayıp bizdeki S yüz otuzlar diye e, bir video yayınlamıştı ve tepki görmüştü, tabii kınanmıştı Dışişleri tarafından.
Evet.
Onun haricinde de Ee, burada şimdi Savunma Bakanı Dendias ne diyordu? Yunanistan için en modern orduyu kurduklarını söyledi ve tabii ki bu görüntüler bunun tam tersini gösterdiği yorumları da sosyal medyada yer aldı diyebiliriz.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi çok ciddi bir itibar kaybı aslında. Şimdi geçen haftadan beri konuştuğumuz ve gündemi meşgul eden bir konu var ki o da Yunanistan'da çiftçilerin başlattığı protestolar. Geçen haftadan bu yana giderek büyüyor. Ee, ve hafta başından bu yana devam eden eylemler her gün yeni yolların kapatılmasıyla birlikte trafiği ve mal taşımacılığını da olumsuz yönde etkiliyor. Polis müdahalesi var ve sahada gerilim bu nedenle daha da tırmanmaya devam ediyor. Bu çiftçi isyanının arkasındaki temel sebepleri bir tekrar konuşalım istiyorum ve de hükümet bu protestoları nasıl yönetiyor? Geri, geri adım atılması söz konusu mu? Sizin gözlemleriniz neler Necat Bey? Son olarak bunu alalım sizden.
Şimdi O P K P skandalı diye bir şey var Yunanistan'da biliyorsunuz.
Hı hı.
Bazı kişiler milyonlar yedi ve bu milyonlardan sonra Hollanda'dan bir savcı geldi ve buradaki bu skandalı e, açıklığa çıkarmak için, çözmek için uğraş veriyor.
Evet. Hı hı.
Ve hatta Girit Adası'na gittiğinde e, çok zor durumda kalmıştı. Şimdi bunun, bu savcının devam ettirdiği e, bu olayda çiftçiler de Avrupa Birliği fonlarından kendilerine para yatmayınca hükümeti suçlayarak yollara akın etti.
Evet.
Ve bu sefer ilk defa bu kadar kalabalık e, çiftçiler tüm yolları kapatıyor. elli ayrı yerde yol kapatma operasyonları devam ediyor ve günden güne de bu tırmanıyor. Bu hafta içinde e, ön gün, iki gün önce Girit'te olaylar yaşandı.
Hı hı.
Dün Girit'te olaylar yaşandı. on tane gözaltı var.
Evet.
E, ve bu insanlar yüz ayrı suçtan suçlanıyor. Büyük cezalar yenileceği söyleniyor, bilmiyoruz.
Hanya ve Kandiye bölgeleri özellikle Girit'te polisle çatışmalar yaşandı. Ve e, olaylara bağlantılı olarak demiştik on kişi hakkında dava dosyası hazırlandı. Ve e, bunun haricinde kapalı yol sayısı elliyi geçti ve Yunanistan genelinde yaklaşık on bini aşkın traktörlerle çiftçiler yolları kapattı. Ve bunu e, çarşamba, perşembe yani bugün, yarın ve cuma günü de daha fazla tırmanışa geçeceklerini söylediler.
Evet.
Onun haricinde yıl sonuna kadar da bunu devam ettireceklerini söylediler. Mitsotakis Başbakan şu anda bir cevap vermiş değil kendilerine. Görüşme talebi var ama daha gerçekleşmedi. Şimdi büyük bir ihtimal Başbakan Mitsotakis para bulmaya çalışıyor. Bazı vaatlerde bulundu. Bu vaatleri ne kadar tutacak onu da bilmiyoruz ama e, konuşmak yerine vaatlerini yerine getirsin diyorlar e, çiftçiler. Çiftçiler yeni eylemlerinde de liman ve havalimanlarını kapatacaklarını e, ve ülkenin kilit noktalarındaki toplantılarla birlikte önümüzdeki yetmiş iki saatin de çok kritik geçeceğini söylediler. Biz e, Ankara dönüşünde İpsala Kipi e, bölgesinde gümrükte bulunan çiftçilerle oturup bir, bir buçuk saat e, muhabbet ettik.
Evet.
Orada onların isteklerine bakıldığında Türkiye'den gelen tırlar şu anda Bulgaristan e, Kapıkule sınırından Avrupa'ya geçiş yapıyorlar. Yani Türkiye tarafında fazla tır yok ama Yunanistan tarafında birikmiş üç yüz elliden fazla tır var.
Evet.
Günlük olarak altmış yetmiş boş tırı Türkiye'ye salıyorlar. Çünkü Yunanistan tarafında e, bu insanları e, en azından yatabilecek, işte temizlenebilecek, yıkanabilecek veya yemek yiyebilecek yerler olmadığından dolayı çiftçiler bu konuda biraz daha e, hafif çözümlerle bunu idare etmeye çalışıyorlar ama Türkiye ile ilgili baktığımızda da biz burada boş tırları tutmamızın sebebi Türkiye'de en azından Yunanistan'a e, bu konuda biraz daha baskı yapar, İtalya biraz daha baskı yapar sözlerini işittik diyoruz.
Evet.
Ve bunlar da bu hafta sonuna kadar da büyük bir şekilde tırmanarak devam edeceğini belirttiler.
Evet, aslında geçen hafta bu olaylar henüz çok tazeyken bir uyarıda da bulunmuştunuz. Türkiye'den Yunanistan'a geçecek vatandaşların özellikle yolların kapatılması nedeniyle dikkatli olmaları gerektiğini de söylemiştiniz. E, durum hala devam ediyor anladığım kadarıyla.
Durum hala devam ediyor ama sadece ticari araçlarla ilgili, normal özel araçlarla geçenler ve e, otobüslerle geçenlerde şu anda sıkıntı yok diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Sıkıntı yok. Evet, bunu da buradan duyurmuş olalım. Teşekkür ediyoruz Necat Bey. Yine önemli konu başlıklarını değerlendirdik. Yunanistan'a selamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Balkanlardan gelen iki etkileyici haberle devam ediyoruz şimdi. Tuzla'da Türk Kızılay'ının yetim çocuklara uzanan yardım eli ve yıllar geçse de dinmeyen bir anne acısı var şimdi başlıklarımızda. Şimdi ayrıntıları almak için T R T Saraybosna muhabirimiz Ufuk Şahin'e bağlanıyoruz. Söz Ufuk Şahin'de.
İyi yayınlar, kolaylıklar. Bosna Hersek'te öne çıkan gündem başlıklarını paylaşacağız. Öncelikle e, Türk Kızılay Bosna Hersek'in dört bir yanındaki yetimlere ulaşıyor. Bu kapsamda e, Tuzla kentinde yetimler bir araya geldi Türk Kızılay organizasyonunda. E, bu etkinlikle birlikte aslında e, Tuzlalı yetimlere gıda çekleri dağıtıldı. Bu gıda çekleri yine Bosna Hersek'teki e, gıda ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir markete e, ilişkilendirilmiş ve aslında bir e, belirlenmiş bedel kapsamında bu gıda çekleriyle temel gıda ihtiyaçlarını görebilecek yetimler. E, bununla birlikte Tuzla kentindeki aslında bir hayvanat bahçesinde organize edildi e, program. Programda yemek ikram edildi yetimlere, boşnak yetimlere. Ayrıca hediye paketleri de takdim edildi Türk Kızılay yetkilileri tarafından. Yine etkinliğe burada Bosna Hersek'te e, iş yapan e, Türk iş insanları, hayırsever Türk iş insanları da destek çıktı. Bu vesileyle e, bu Tuzla'daki Tuzla'daki yetimlerin, yetimlere yönelik yapılan e, yardımın sayısı arttırıldı ve e, aslında Tuzlalı yetimlerin evlerine de ziyaret gerçekleştirildi. E, bu kapsamda Türk Kızılay gönüllüleri e, yerinde tespit ederek yetimlerin aslında gönlünü e, yerinde almış oldu. E, bu vesileyle aslında Türk Kızılay Bosna Hersek'te üç yıldır bu projeyi düzenli olarak gerçekleştiriyor ve e, sadece Tuzla kentine değil ülkenin dört bir yanındaki yetimlere ulaşıyor. E, bu yılda yine Aralık ayının sonuna kadar e, Türk Kızılay gönüllülerinin hedefleri e, bin yetime ulaşmak ve bin yetimin e, yaralarına az da olsa çare olmak. E, bunun aslında onlar için büyük anlam ifade ettiğini biz Tuzla'da sahadayken gördük. Çünkü bu insanlar gerçekten temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamıyor. E, yetimler diyoruz çünkü bir tarafları sürekli her an eksik. E, ülkedeki e, ekonomik sıkıntılar da göz önünde bulundurulduğunda gerçekten Türkiye'den açılan o yardım eli, Türkiye'deki o dostluk eli e, burada çok derinden hissediliyor. E, öte yandan bir diğer önemli başlık aslında e, son günlerin Bosna Hersek gündemini oldukça meşgul eden bir başlıktı. E, kes, hafta sonu keskin nişancıları olarak yıllar sonra Bosna'da işlenen, işlenen katliamları e, skandal bir şekilde ortaya seren e, bu konu yıllar sonra burada Saraybosna'da bir kez daha hissedildi. E, bu kapsamda yine özel olarak çalıştığımız bir haberdi. Cenana Divovic tam otuz bir yıl önce bin dokuz yüz doksan dört yılında e, Sırp birlikleri Saraybosna'yı kuşattığı vakitte Saraybosna'da e, evladı Nermin'le birlikte caddede yürürken keskin nişancının kurbanı oldu. E, Nermin Divovic henüz bin dokuz yüz doksan dört yılında yedi yaşında bir çocuktu.
Ve e, annesi de yaralandı aslında. İlk mermi annesine isabet etti. Annesinden annesinden sekerek e, oğlu Nermin'in aslında e, canına sebep oldu keskin nişancı kurşunu. E, Nermin Divovic yıllar sonra adaletin yerini bulacağını e, bulacağına inanıyor. Keza e, yıllar önce bu suçu gerçekleştirilen, gerçekleştiren caniler yıllar sonra da gündeme gelmesiyle bu acıları e, bir kez daha kanattı. E, az, Nermin Divovic'in adalete olan e, inancı sonsuz. Biz bunu Nermin, Nermin teyzenin evine misafir olduğumuzda da gördük. E, bu vesileyle ancak e, Nermin teyzenin şu ifadesi gerçekten e, çok çok içlere dokunur bir ifadesi vardı. Adaletin yerini bulacağına inanıyorum. E, bu suçu işleyen canilerin elbette er ya da geç bir gün cezalandırılacağını biliyorum. Ancak şunu ifade edelim ki benim yaram hiçbir zaman kapanmayacak sözlerini ifade etti diyerek sözü tekrar sizlere bırakalım.
T R T muhabirimiz Ufuk Şahin'e teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Bugün Haberdar'ın sonuna geldik. Bugün üç farklı noktaya canlı bağlantılar gerçekleştirdik ve gündemin son başlıklarından sizlere haberdar ettik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.